Hepinize tekrardan merhaba çocuklar. Ben sosyal bilgi öğretmeni Sedat Hoca. 8. sınıf 2. ünitemize devam ediyoruz. Milli mücadele başlıyor artık. Milli Uyanış ünitemize biz devam ediyoruz. Şimdi Mustafa Kemal'in milli mücadele döneminde neler yaptığına başlayacağız. Öncelikle Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, hatta Samsun'a çıkmadan önce neler yaptığına bakarak dersimize başlamak istiyorum çocuklar. Hemen hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada biliyorsunuz ki Suriye'deki 7. Ordu, yani Yıldırım Orduları Grup Komutanıydı. Artık Mondros imzalandığı için Mustafa Kemal de İstanbul'a çağırdılar. Mustafa Kemal İstanbul'a geldiğinde yaveriyle birlikte Boğaz'dan karşıdan karşıya geçerken o İstanbul'u işgal eden İngiliz donanmasına bakmış ve iç geçirmiştir. Dimdik bir şekilde ayakta durmasına rağmen yaveri böyle çok kötü bir şekilde duygulanmış ve Mustafa Kemal onun o halini görünce de demiştir ki merak etme, geldikleri gibi giderler diyerek o tarihi sözünü de orada söylemiştir. Şimdi Mustafa Kemal İstanbul'a geldi. İstanbul'da bulunduğu dönemde ülkenin içinde bulunduğu durumun nasıl kurtulabileceğini araştırmaya, insanlarla konuşmaya ve bunu düzeltmeye çalıştı. Artık yani konuşabildiği herkesle konuştu. Meclisten birileriyle konuşmaya çalıştı, hükümetten birileriyle konuşmaya çalıştı, kendi arkadaşlarıyla konuştu. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyordu ama maalesef İstanbul hükümetinin teslimiyetçi ve sessiz kalması nedeniyle hiçbir şey elde edemiyordu. Aynı zamanda İngilizler her tarafı işgal etmiş ve bir şeyler yapmayı da bu şekilde imkansız hale getirmişlerdi. Sonunda artık Mustafa Kemal de buradan hiçbir şey yapamayacağını ve Anadolu'ya geçerek orada en azından bütün gücü alacağı Türk halkından bir ordu oluşturarak bu sayede bir kurtuluş savaşı vermeyi, ya istiklal ya ölüm demeyi düşündü. Ve böylece Anadolu'ya geçmeye karar verdi. Ancak Mustafa Kemal Anadolu'ya nasıl geçecekti? Bunun için yani bir şeyler lazımdı. Bu bölgede yani bu durumda Mustafa Kemal'in biraz işine gelen bir durum oldu. Samsun bölgesinde Rumlar ve Türkler birbirine karşı böyle silahlı faaliyetler içerisine girmişlerdi. Orada özellikle Rumlar Türklere saldırmaya ve Türkleri katletmeye başlamışlardı. Türkler de buna tepki göstererek silahlı çatışmalar yoğunlaşıyordu. Şimdi İtilaf Devletleri Samsun'da karşıtlık çıkarsa o bölgeyi bak 7. maddeye göre, Mondros'un 7. maddesine göre işgal ederiz dediler. Ve o yüzden de Osmanlı Devleti'ni uyardılar. O bölgeye birini gönderin ve o bölgedeki bütün Türklerin elindeki silahları toplasın. O silahları kim verdiyse onlara hepsini tutuklasın, İstanbul'a getirsin dediler. Mustafa Kemal'i neden seçtiler peki? Yani niye başkası değil de Mustafa Kemal? Çünkü Mustafa Kemal daha çok böyle hani ordu içerisinde tanınan bir isimdi. Yine hani Padişah Vahdettin de Mustafa Kemal'i seviyordu. Böyle durumlar yüzünden. Yine Birinci Dünya Savaşı'ndaki katıldığı hiçbir cephede de Mustafa Kemal biliyorsunuz ki başarısız olmadı. Hep bir başarılı olmuştur.
Hatta yani Mustafa Kemal'i tanıyanlar artık Mustafa Kemal'den biraz sıkılmıştı. Hani hep böyle işimize karışıyor, işte hala ülkeyi kurtarmaya çalışıyor, ülke çoktan gitti diye Mustafa Kemal'den sıkılmışlardı ve onu böyle İstanbul'dan uzaklaştırmak istiyorlardı. O yüzden de Mustafa Kemal'i gönderelim diye baskı yapmışlardı. Bu sayede Mustafa Kemal'i gönderdiler. Ama şimdi Mustafa Kemal dedi ki ya ben hani basit bir askerim dedi. Benim oradaki sivil ve askeri her türlü memura yetki verme gibi bir durumum yok. Hani benim o kadar yetkim yok. Ben bu sayede yani bu şekilde gidersem beni kimse dinlemez dedi. O yüzden de Mustafa Kemal'e bazı yetkiler verdiler çocuklar. Bu yetkiler de 9. Ordu Müfettişliği adı altında toplatıldı. Artık böyle çok üst düzey yetkilere sahip o bölgenin valisine, kaymakamına, herkese emir verebilecek bir konuma geldi ve müfettiş, 9. Ordu müfettişi olarak da bölgeye gönderildi. Yani gittiği yerdeki en büyük askeri ve sivil idareci olacaktı Mustafa Kemal. Şimdi 9. Ordu müfettişi olarak Mustafa Kemal'in görevi neymiş? 1. Asayişi sağlamak. 2. Olaylara sebep olanları tutuklamak. 3. Bölgedeki özellikle Türklerin elindeki silah ve cephaneyi toplamak ve bu silah ve cephaneyi veren cemiyetleri bulup kapatmak. Bunlar Mustafa Kemal'e verilen emirlerdi. Mustafa Kemal'in görevi buydu. Şimdi Mustafa Kemal yanında 17 kişilik heyetle 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan Bandırma vapuruna binerek Samsun'a gelmiştir. Samsun'a geldiğinde tarihler 19 Mayıs 1919'u göstermektedir çocuklar. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak basmış ve ileride doğum günüm olarak benim doğum günüm 19 Mayıs demiştir. Milli mücadelenin başladığı tarihi de biz 19 Mayıs olarak alıyoruz çocuklar. Şimdi bölgeye gelen Mustafa Kemal bir çalışma yaptı. O bölgeyi inceledi ve bir rapor yazdı. Bu raporda Samsun raporu olarak bilinir. Mustafa Kemal bu raporda bölgede haksız olanların Rumlar olduğunu, Rumların Türkleri öldürdüğünü ve birilerinin tutuklanması gerekiyorsa bunların Rumlar olduğunu söyledi. Böyle bir telgraf çekti. Ancak Mustafa Kemal'i kimse dinledi mi? Tabii ki de hayır. Çünkü onların tek amacı oradaki Türklerin silahlarını teslim etmesiydi. O yüzden de Mustafa Kemal'i kimse dinlemedi. Mustafa Kemal zaten kafasında bir plan vardı. Milli mücadeleyi başlatmak. Yani Anadolu'ya geçmesindeki asıl amacı bu milli mücadeleyi başlatmaktı. Bunun için de Samsun bölgesinde çok fazla İngiliz asker vardı ve İngilizlerin çok daha, yani biraz daha az bulunduğu, daha doğrusu Samsun'un biraz daha ilerisinde olan Havza bölgesine geçti Mustafa Kemal ve Havza'da artık böyle milli bilinci uyandırmak için çalışmalara başladı çocuklar. Havza'ya gelen Mustafa Kemal bir genelge yazdı. Oradaki ordu komutanlarıyla görüştü, toplandı ve bir genelge yazdı. Havza genelgesini ama Mustafa Kemal tek başına yazdı, tek başına imzaladı ve tek başına yayınladı çocuklar. Bunu unutmayın.
Şimdi Havza Genelgesi'nde hangi maddeler var? 1. Diyor ki İstanbul hükümetine ve itilaf devletleri temsilciliklerine telgraflar çekin ve işgalleri protesto edin. İnsanlara diyor ki sokağa çıkın, işgalleri protesto edin. İşgalleri protesto etmek için diyor mitingler düzenleyin. Miting düzenleyin. Yani çıkın alanlara, meydanlara çıkın. Hakkınızı arayın. Bunları kabul etmeyin diyor. Mitingler sırasında ama diyor bakın dikkat edin bazı şeylere. Azınlıklara diyor, özellikle azınlık vatandaşlara bir böyle kin dolu bakışlar ya da saldırı ya da herhangi bir düşmanca tavır sergilemeyin diyor. Neden bunu söylüyor? Çünkü 7. madde diye bir şey var çocuklar. 7. madde, Mondros'un 7. maddesi hala geçerli. Eğer bir karşılık çıkartırsak biz azınlıklara karşı işgal edilebiliriz hala. Mustafa Kemal de bundan çekiniyor. O yüzden de azınlıklara karşı düşmanca tavır sergilemeyin diyor. Şimdi Havza Genelgesi'nin en önemli şeyi, amacı şuydu çocuklar: milli bilinci uyandırmak. O yüzden ilk çağrı ve milli bilinci uyandırmak diyoruz Havza Genelgesi için. Yine Havza'yı gördüğünüz her yerde aklınıza gelecek olan ilk şey protesto ve miting olsun çocuklar. Protesto ve miting Havza Genelgesi'nin temelidir ve milli bilinci uyandırmak için yayınlanmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda da milli bilincin uyanması için de ilk çağrıdır çocuklar. Bunu da unutmayacağız. Milli bilincin sağlanmasını böylece sağlamışlardır. Daha sonra Mustafa Kemal oradan Amasya'ya geçmiştir. Ve Amasya'da artık kendi düşüncesi olan bu şeyi, milli şeyi, böyle milli mücadeleyi yanındaki diğer komutanlara da anlatmış ve onların da desteğini alarak artık resmen milli mücadeleyi başlatan genelgeyi, yani Amasya Genelgesi'ni yayınlamıştır çocuklar. 22 Haziran 1919'da Mustafa Kemal bu Amasya Genelgesi'ni yayınladı ve Amasya Genelgesi'ni yayınlayan komutanların arasında da bu komutanlarımız vardır çocuklar. Bunların isimlerini böyle alt alta yazdığımız zaman karar diye bakabiliriz. En sonunda da Cemal Paşa görebiliriz. Kimler imzalamış bunları? Kazım Karabekir imzaladı çocuklar. Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Atatürk, Refet Bele ve Cemal Paşalar bu şeyi, antlaşmayı, antlaşma diyorum pardon, genelgeyi imzalamıştır çocuklar. Mustafa Kemal peki neden Amasya Genelgesi'ni de Havza Genelgesi gibi tek başına yayınlayıp tek başına imzalamamıştır? Çünkü hani yanına o bölgenin güçlü komutanlarını alarak çok daha fazla insanı milli mücadeleye çekmek istemiştir çocuklar. Yine milli mücadeleyi sadece Mustafa Kemal'in bir planı, sadece Mustafa Kemal'in bir hayaliymiş gibi göstermeyip tüm halkı, tüm komutanları milli mücadeleye davet etmek ve milli mücadeleyi bu komutanlara da mal etmek istemiştir. Bu yüzden de bu komutanlara imzalatmıştır.
Geliyoruz maddelerine. Amasya Genelgesi çocuklar çok önemli bir genelgedir. Şimdi bunun maddelerini tek tek inceleyeceğiz ve hangi madde bize neyi gösteriyor buna bakacağız. Çünkü Amasya Genelgesi'nde şöyle bir durum var çocuklar. Milli mücadelemizin amacı, yöntemi ve gerekçesi burada verilmiştir çocuklar. Amasya Genelgesi bize milli mücadelemizin hem amacını hem yöntemini hem de gerekçesini verecek. Şimdi birinci madde diyor ki vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Şimdi soruyorum size. Neden biz bu savaşı yapıyoruz? Yani bizim gerekçemiz ne? Neden Kurtuluş Savaşı yapacağız? Çünkü bize Amasya Genelgesi cevap veriyor. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Neden yapıyoruz diye sorduğunuz zaman bize cevap veriyor. O yüzden bu bize milli mücadelemizin gerekçesini veriyor çocuklar. Yine soruyorum. Neden biz savaşıyoruz? Neden biz milli mücadele yapıyoruz? Çünkü İstanbul hükümeti üzerine düşen görevi yapmamaktadır. Bu da bizim ikinci gerekçemiz oluyor. Öyle değil mi? Böyle düşündüğümüz zaman Amasya Genelgesi'nin gerekçelerini buradan görebiliyoruz. Peki nasıl yapacağız? Yani yöntemimiz ne olacak? Bunu sorduğumuz zaman ise milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyor. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın bu madde çok önemli çocuklar. Bu bize Kurtuluş Savaşımızın yöntemini göstermekle birlikte yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır dediği yerde ulusal egemenlik fikrinden de bize üstü kapalı olarak bir gönderide bulunuyor. Ulusal egemenlikle alakalı bir cümledir bu. Sorularda karşınıza çıktığı zaman mutlaka aklınıza gelsin. Şuraya da yazmak istiyorum bunu. Ulusal egemenlikle alakalıdır. Yine her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul oluşturmalıdır. Bu kurulda ileride temsil heyeti olacak çocuklar. Temsil heyeti Erzurum Kongresi'nde daha sonra kurulacak. Askeri, sivil örgütler hiçbir şekilde dağıtılmamalıdır. Hiçbir şekilde silahları teslim etmemelidir ve komuta elden bırakılmamalıdır demiştir. Bu da yani bir savaşa hazırlandığımızın göstergesidir aslında. Bu bizim en önemli şeylerimizden biri olacak. Savaşa girerken ki hani orduların dağıtılmaması da bizim için çok önemli şey olacak. Yani avantaj olacak ileride. Bunu da böyle şey yapmamız lazım, bilmemiz lazım. Daha sonra diyorlar ki Sivas'ta bir kongre düzenlenecek. Tüm ülkeyi ilgilendiren. O yüzden de Sivas'taki kongreye katılmak için bütün sancaklardan üçer tane delege şeye gelsin, İzmir'e gelsin. Herhangi parti ayrımı gözetmeksizin halkın güvenini kazanmış üçer kişi gelsin ve bu kongreye katılsın diyorlar. Sivas'taki kongreye. Çünkü o kongrede Ülkeyle ilgili çok önemli kararlar alınacak. O yüzden de hani buna katılmasını istemiştir Mustafa Kemal. Daha sonra Doğu illeri adına da Erzurum'da bir kongre toplanacağını söylemişlerdir. Çünkü Erzurum Kongresi'nin toplanmasında iki tane cemiyet önemli rol oynamıştır. Bunu daha önce söylemiştim size. Bunlardan birincisi çocuklar Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, ikincisi de Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti'dir. Bunlar Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulmasını engellemek için çok mücadele etmişlerdir. Ve bu nedenle de bu kongrenin toplanmasını da isteyeceklerdir. Amasya Genelgesi'nin maddeleri kısaca budur çocuklar. Ancak Amasya Genelgesi'nin çok önemli bir şekilde noktaları vardır. Şimdi bunlara değineceğiz. Bir kere Osmanlı Devleti'ne tamamen karşı çıkmıştır. Mondros Mütarekesi'ne, İtilaf Devletlerine, İstanbul yönetimine, her şeye karşı çıkmış ve hepsini reddeden bir genelgedir bu. Yine nasıl diyeyim böyle, yani ihtilal bildirgesi gibi bir şeydir bu. Böylece ihtilal dediğimiz şey de halkın yönetime egemen olmasıdır. Bunu da biz şu ulusal egemenliği belirttiğimiz yerden anlıyoruz çocuklar. Yakında yani bir şeylerin değişeceğini buradan görüyoruz. Yine Mustafa Kemal'in aklındaki milli mücadele fikrinin artık bir fikir değil bir eylem olduğunu, yani artık eyleme geçtiğini de buradan görüyoruz ve böylece Amasya Genelgesi'ni de bitirmiş oluyoruz çocuklar. Amasya Genelgesi dediğim gibi çok önemlidir. Milli mücadelemizin amacı, yöntemi ve gerekçesini de buradan görmekteyiz. Şimdi Mustafa Kemal bu genelgeden sonra Erzurum'daki kongreye katılmak için hareket etmiştir. Ancak Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'ni yayınladıktan sonra görevinden alınacağı için, 9. Ordu Müfettişliği görevinden alınacağı için bunu zaten biliyordu Mustafa Kemal. O yüzden hani onlar Mustafa Kemal'i görevden almadan önce Mustafa Kemal bu görevinden istifa etmiştir. 7-8 Temmuz arasında Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişliğinden, hatta çok sevdiği askerlik mesleğinden istifa etmiştir. Ve İstanbul'a dönmemek, artık Anadolu'da kalıp milli mücadeleyi yönetmek istediğini de göstermiştir. Şimdi burada Mustafa Kemal'in kararlılığını, mücadeleciliğini ve vatanseverliğini biz görebiliyoruz çocuklar. Mustafa Kemal artık asker değildir, sivildir ve oradaki tüm arkadaşları, tüm komutanlar da Mustafa Kemal'e her türlü destek vermişlerdir. Özellikle de Kazım Karabekir Mustafa Kemal'e çok fazla destek vermiştir ve Mustafa Kemal'in ileride milli mücadelenin lideri olmasına da çok fazla katkıda bulunmuşlardır. Şimdi geçiyoruz Erzurum Kongresi'ne. Erzurum Kongresi'nin toplanma amacı Doğu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemektir çocuklar. Asıl amacı bu. Yani çok basit bir amacı varmış gibi görünüyor. Bu kongrenin toplanmasını da Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti istemiştir. Onlar hani daha çok bu kongre toplansın diye baskı yaptılar ve böylece bir kongre toplandı. Şimdi Mustafa Kemal Erzurum'daki bu kongreye gittiğinde dediğim gibi artık sivil bir insandı. Asker değildi ve Erzurum'a girdiği zaman kendisini Kazım Karabekir şey yapmıştı, karşılamıştı. Kazım Karabekir Mustafa Kemal geldiğinde Mustafa Kemal'e paşam ben ve ordum emrinizdeyiz diyerek Mustafa Kemal'i istifa etmiş olmasına rağmen yine de milli mücadelenin lideri olacağını göstermiştir. Ve Mustafa Kemal'e de çok büyük bir saygıda bulunmuştur. Kazım Karabekir'in bir özelliği de komutasındaki askerleri dağıtmamıştır çocuklar. 15. Kolordu sağlam bir şekilde bulmaktadır ve elinde çok güçlü bir ordu vardır. O yüzden de önemlidir. Yine Mustafa Kemal'in yani Kazım Karabekir'in sayesinde de Erzurum Kongresi'ne başkan seçilmiştir. Mustafa Kemal'in ilk sivil olarak görevi de bunu diyebiliriz. Yani sivil olarak ilk görevi Erzurum Kongresi'ne başkanlık etmiştir. Şimdi Erzurum Kongresi'nde artık hani bölgesel bir kongre aslında toplandığında toplanma amacı bölgesel, yani Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını engellemek. Ancak Mustafa Kemal başkanlık ettiği için alınan kararlar sadece bölgesel olmuyor. Öyle bir kararlar alınıyor ki hepsi ulusal oluyor çocuklar. Yani Erzurum Kongresi görünüşte toplanış amacı bakımından biz bölgesel desek bile alınan kararlar ulusaldır çocuklar. Şimdi bunların nasıl olacağını göstereceğiz. Birinci maddemiz bize diyor ki milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz, bölünemez. Bu ulusal bir karar mıdır? Evet, ulusaldır çocuklar. Çünkü vatanın bir parçasından ya da bir bölümünden bahsetmiyor. Vatanın tamamından bahsediyor. O yüzden buraya ulusal yazabiliriz. Burada aslında bir de ilk defa milli sınırlardan bahsetmiştir çocuklar. Bunu daha sonra Misak-ı Milli kararlarında da kabul edecekler ve milli sınırlarımız bu sayede belirlenmiş olacak çocuklar. İkincisi, her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet hep birlikte direnişe geçecektir. Bakın bu da nedir? Yine şeydir, yani ulusal bir karardır. Neden? Çünkü vatanın bir bölümü ya da milletin bir kısmından bahsetmiyor. Her yabancı işgale karşı her Türk vatandaşı birlikte işgale karşı direnişe geçecektir diyor. Bu da bize ulusal bir kongre olduğunu yine gösteriyor. Burada milli bağımsızlıktan vurguladığını da görebiliriz çocuklar. Milli bağımsızlık diye de buraya yazmak istiyorum. Milli bağımsızlık. Yine milli bağımsızlıktan asla taviz verilmeyeceğini de burada görüyoruz çocuklar. Sömürgecilik amacı taşımayan devletlerden teknik ve ekonomik yardım kabul edilebilir demiştir. Yani biz yardımlara açığız ama hiç kimse bizi sömürgecilik faaliyetleri adı altında gelmesin. Böyle bir yardım için bile yanımıza yaklaşmasın. Çünkü böyle bir şey düşünüyorsanız biz istemiyoruz demiştir. Bu da böyle kayıtlara geçmiştir.
Yine İstanbul hükümeti yurdun bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını sağlayamazsa geçici bir hükümet toplanmalıdır. Yani geçici bir hükümet kurulmalıdır demişlerdir. Buna da değineceğiz. Milli irade ve toplanan ulusal güçler padişahlık ve halifelik makamını kurtaracaktır. Burada padişahlık ve halifelik makamını kurtaracaktır. Çünkü İngilizlere esir olarak görünüyordu. Ve şeyden de böyle padişahlık yanlılarına da saltanat yanlılarına da bu mücadeleye davet etmek için ya da tepki çekmemek için böyle bir şey demişlerdir çocuklar. Devam ediyoruz. Azınlıklara herhangi bir siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Ancak bu vatandaşların da can ve mal güvenliği korunacaktır denmiştir. Yine çok önemli maddelerden birisi Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır demiştir. Şimdi bu maddeye baktığımızda iki önemli özellik görüyoruz çocuklar. Birincisi milli egemenlik, ulus iradesi yani milli irade dediğimiz yer bize milli egemenliği gösteriyor. Kuvayi Milliye'yi etkin kılmak ise milli bağımsızlık. Bakın çocuklar, bu tür sorular çok çıkıyor. Milli egemenlik ve milli bağımsızlık soruları. O yüzden buna dikkat edeceksiniz. Bu maddede her ikisi de var. Ama Kuvayi Milliye'yi etkin bir şekilde kullanmak milli bağımsızlıkla alakalıyken milli iradeyi hakim kılmak, yani millet iradesini esas alıp bu ülkenin geleceğini hakim kılmak demek milli egemenliktir. Çünkü burası yönetimle alakalıdır. Burası direnişle alakalıdır. Bunu da unutmayacağız. Manda ve himaye kabul edilemez demiştir Mustafa Kemal. Manda ve himaye asla kabul edilemez. Bu da ilk defa reddedilmiştir. İlk defa Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye reddedildi çocuklar. Kesin olarak da yani bir daha hiç duymamak kaydıyla Sivas Kongresi'nde biz bunu göreceğiz. Tekrar orada da reddedilecek. Yine Mebusan Meclisi derhal toplanmalı ve hükümet işleri denetim altına alınmalıdır demiştir. Bu Mebusan Meclisi de çocuklar, Mebusan Meclisi İstanbul'daki meclistir ve İstanbul'daki meclis de ülkenin bütünlüğünü ilgilendirdiği için bu da ulusal bir karardır çocuklar. Yani gördüğünüz gibi Erzurum Kongresi'nin maddelerinin birçoğu ulusaldır. Burada da yine bunu görüyoruz çocuklar. İstanbul hükümeti vatanın bağımsızlığını sağlayamazsa geçici bir hükümet de kurmak gerekiyor diyor. Bu hükümette temsil heyeti olacak çocuklar. Yani İstanbul hükümeti bizi kurtaramıyor. Çünkü işgal altında İstanbul, yani hükümet ve padişah İngilizlerin esareti altında. O yüzden de bizim kendimizi yöneteceğimiz bir temsil heyeti, yani bir yönetim olması lazım hükümet. Çünkü milli mücadeleyi bir şekilde sevk ve idare etmemiz lazım. Bunu unutmalıyız. Yine Mebusan Meclisi'nin toplanmasını istemesi Mustafa Kemal'in ulusal egemenlik fikriyle alakalıdır. Yani halkın egemenliğine, halkın düşüncesine ne kadar önem verdiğini de buradan biz görüyoruz çocuklar. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi ile ilgili bazı önemli detaylar var çocuklar. Bunları da size söylemek istiyorum. Az önce de bahsettiğim gibi Erzurum Kongresi toplanış amacı bakımından, yani toplanışı bölgesel, ancak alınan kararların hepsine siz de baktınız şimdi. Alınan kararlar itibariyle ulusal bir kongre olmuştur. Bunu unutmayacağız çocuklar. Burası çok önemli. Yine iç ve dış politikayı ilgilendiren kararlar alınmıştır. Dış devletlerle neler yapılacağını ve içerideki problemlerle ilgili böyle kararlar almıştır. Bu da bize Erzurum Kongresi'ne toplananların, yani Erzurum Kongresi'nde toplanmış insanların bir meclis gibi hareket ettiğini gösterir. Yine ilk kez milli sınırlardan bahsetmiştir ve ilk kez de hükümet kurmaktan bahsetmiştir çocuklar. Bunlar da önemli detaylardır yine. Kongre kararlarının bir kısmı bölgesel olsa bile manda ve himayecilik gibi, azınlıklar gibi ve diğer tüm şeyler, maddeler ulusal kararlardır. Bunu da biliyorsunuz. Burada 9 kişilik temsil heyeti kuruldu çocuklar. Bu temsil heyeti 9 kişiden oluşuyor ve Doğu Anadolu bölgesi adına da karar verme yetkisine sahiptir. Sadece Doğu Anadolu bölgesine, yani bölgesel bir niteliktedir. Daha sonra Sivas Kongresi'nde temsil heyetinin hakları genişletilecek ve bu sayede de şey yapılacak. Tüm ülkeyi idare edebilecek bir konuma gelecek. Şimdi Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunlukta olmadığını belirten bir de General Harbord diye bir rapor var çocuklar. Ona da kısaca değinmek istiyorum. Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunlukta olmadığını, Türklerin Ermenileri katletmediğini ve Anadolu'nun Amerika'nın ihtiyacını karşılayacak zenginlikte olmadığını belgeleyen bir rapordur. Yani Amerika bizim buralar işimize yaramaz deyip çekmiş gitmiştir. Bunu da böyle sadece yüzeysel bilmeniz yeterli. Şimdi Doğu'da böyle Mustafa Kemal'in çalışmalarıyla bazı kongreler ve genelgeler yapılırken Batı'da neler oluyordu? Bir de onlara bakalım. Batı'da da çocuklar bazı kongreler düzenlenmiştir, toplanmıştır. Ancak bunlar içerisinde güçlü bir lider olmadığı için maalesef hiç etkili olmamıştır. Balıkesir Kongresi 26-30 Temmuz 1919'da toplanmıştır. Yunan ilerleyişini durdurmak amacıyla toplandı. O bölgedeki tüm erkeklerin, eli silah tutan herkesin asker ilan edilmesini sağladılar. Ve askerden kaçmanın cezası da yasaklanmış. Yani askerden kaçmak yasaklanmış, cezası da sürgün olmuştur. Bu yüzden hani böyle kararlar almışlar. Ancak bunlar çok da uygulanabilen kararlar değil dediğim gibi. Yine Alaşehir Kongresi de Yunanlara karşı toplanmış. Yunanların ilerleyişine karşı onları durdurmak için. Ancak dediğim gibi bu kongrelerin ikisinde de güçlü bir lider etrafında toplanmadığı için maalesef pek de etkili olmadılar ve çok da fazla hani milli mücadeleye faydası olmayan şeylerdir, kongrelerdir. Bunları da sadece isim olarak bilmeniz yeterli çocuklar.
Bu dersi de burada bitirmek istiyorum çocuklar. Yani bir sonraki videoda Sivas Kongresi'nden devam edeceğiz. Sivas Kongresi ile birlikte milli mücadelemizin artık hazırlık aşaması çok daha hızlı bir şekilde gelişecek ve silahlı aşamaya yavaş yavaş geçeceğiz. Şimdilik burada bırakmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere çocuklar.